Ofisler boş kaldı. Koca koca binalar, gökdelenler ne olacak? Hep böyle boş mu kalacak? Ya da neye nasıl dönüşecek konuşacağız. Avantgarde Collection Assembly Buildings kurucusu İsmet Öztanık bu noktada konuğumuz. İsmet Bey merhaba. Finans Kafe'ye hoş geldiniz.
Merhaba Melda Hanımcığım. Uzun süreden sonra yanınızda olmak büyük keyif. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, teşekkürler. Şimdi ofisler ne olacak diyoruz. Dünyanın birçok yerinde hem otellerin ve ofis binaların büyük bir kısmı bir yıldan uzun süredir neredeyse boş diyoruz. Her iki sektörde de varsınız siz. Bu noktada boş kalan gökdelenler ne olacak? Konuta, apartmana mı dönüşecek? Bu anlamda ticari gayrimenkulleri nasıl bir süreç bekliyor ve toplantı odaları salon mu olacak diye devam edelim. Nedir yanıt?
Evet, gerçekten çok e, kaderi itibariyle iç içe geçmiş iki e, sektörün temsilcisi olarak karşınızdayım. E, öncelikle ticari gayrimenkul e, ofis plazalardan e, söz etmemiz gerekirse, e, açıkçası e, bunun arkasında bilhassa e, metropollerde yaşayan, daha doğrusu yaşamaya çalışan çok büyük bir e, iş dünyası kesiminin e, zaten e, bu krizi de bir e, feasible bahane olarak e, kabul etmesi hem bireyler açısından hem kurumlar açısından şu anda tecrübe etmekte olduğumuz bir süreç. Ne demek istiyorum? Bireyler açısından zaten metropollerde A noktasından B noktasına gitmek e, her zaman e, çok büyük bir mesele halindeydi. Ve tabii ki e, pandemi e, dönemine kadar e, en kabul görmüş öğreti neydi? İşte e, kurumların tek bir noktadan bir sinerji halinde çalışması e, ve işte oradaki interaktif dünyada paylaşım, istişare dünyasında daha fazla verimlilik sağlayacağına olan inançtı. Ama tabii bir yandan da bu çekilmez trafik ve şehir içerisindeki kaosa da bir e, herkesin kabul edebileceği geniş tabanlı bir çözüm de aranıyordu. Pandemi bu manada e, e, bilhassa iş dünyası temsilcilerinin e, kabul ettiği ve kucakladığı bir e, norm haline geldi. Hala da öğrenmekte olduğumuz, tecrübe etmekte olduğumuz bir e, etkiler zinciri. Ha, tabii bunun kanuni altyapısına ihtiyaç vardı ki insanlar hala şirketlerinden uzakta e, bordroda hayatına devam edebilmeli şeklinde. E, tabii e, devlet de burada hızlı ve çevik bir e, kanuni altyapı oluşturdu e, ve e, uzaktan veya hibrit dediğimiz kısmen uzaktan, kısmen e, merkezden çalışma sistemiyle beraber artık çalışanlar, kurumlar çalışanlarını bordrolarında e, işlerini, görevlerini yapıyor şekilde kabul edecekler. Ha, kurumlar açısından bu dünya e, nasıl kabul gördü? Şimdi bu uzaktan hal aynı zamanda birçok tasarrufu da beraberinde getiriyor. Tasarruflar hem e, işte o personeli getirmek, personelin tüketimlerini karşılamak, işte ofis içerisindeki birçok matbu konularda e, tasarruf etmek konusunda olduğu gibi aynı zamanda gayrimenkul tasarrufunu da kurumların kucakladığı bir dünyaya geçtik. E tabii şimdi gayrimenkul tasarrufu ne demek? Kurumların metrekare olarak küçülmesi anlamına geliyor. Şirketlerin daha aslında metrekarece daha küçük ama bazen hala aynı çalışma e, çalışan sayısını devam ettiriyorlar. Ama işte e, on and off günlerle işte sen X Y Z günlerinde gel, sen haftanın diğer günlerinde gel şeklinde bir dünyayla şirketler bunu kalıcı olarak devam ettirmeyi kabul ettirdiler. E tabii şimdi bu gayrimenkulün bir de mal sahipliği geliştirici boyutu var. Şimdi orada bazen şöyle hayallere kapılınıyor.
Evet.
Ya artık daha büyük metrekarelerde e, daha büyük kiralamalar olacak. Ya biz e, bunu kesinlikle e, olmayacağının altına imzamızı atabiliyoruz. E, işte işletmeci kurumumuz Assembly olarak öncelikle.
Peki. Peki, peki. Sosyal mesafeyle metrekareler büyüyecek mi dediğimizde bir anlamda hayır yanıtı geldi. Avantgarde Collection bu noktada.